Güneşin doğuşundan yarım saat veya 45 dakika geçtikten sonra 1-1,5 saat içerisinde kılınan namaza işrak namazı deniyor. Ondan sonra öğlene 45 dakika kalıncaya kadar kılınan namaza da kuşluk namazı deniyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işrak namazı ile ilgili bir insan sabah namazını kıldığı yerde zikir, sohbet ile, Kur'an ile meşgul olur. Güneş doğar, bir mızrak boyu yükselir. Kalkar iki rekat namaz kılarsa bu bir hac bir umre sevabı kazanır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sonunda da tametin, tametin, tametin diyor. Yani tam, tam, tam bir hac bir umre sevabı alır diyor. Elbette ki buradaki haçtan maksat nafile haçtır. Zaten umreden maksat da nafile umredir. Yani bir insan her gün bir hac sevabı, bir umre sevabı alabilir mi? Amel defterinde hayırlarını çoğaltabilir mi? Biz bunu bilemezdik Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bildirmeseydi. Bilemezdik. Bazı böyle güzel, kolay ameller vardır ama sevabı gerçekten çok fazladır. İşte bu da onlardan birisidir. Sabah namazını kıldığın yerde oturursun, zikirle, fikirle meşgul olursun. Ondan sonra kalkarsın, iki rekat namaz kılarsın. İşrak namazı niyetiyle kılarsın. Bu kıldığın işrak namazı sebebiyle tam, tam, tam bir hac bir umre sevabı diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ümmetin böyle imkanları vardır veya torpili vardır diyeyim. Niye öyle söyledim? Çünkü Allah Celle ve Ala Hazretleri Nuh Aleyhisselam'a kaç sene ömür vermişti? 950 sene ömür vermişti. Eski ümmetlerden 1000 sene, 2000 sene, 3000 sene yaşayan oluyor muydu? Oluyordu. O 1000 senelik ibadetle ahirete gelecek, biz 50 senelik ibadetle geleceğiz. Nasıl olacak? Onlara yetişmemiz mümkün olmayacak. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizim ömrümüzü kısalttı ama amellerimizin mükafatını artırdı. Dolayısıyla Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bize buyurduğu bu tavsiyeler kısa zamanda çok fazla ibadeti gerçekleştirmemizi, çok fazla sevabı kazanmamıza vesile olmuş oluyor.